<laughs> Bakalım burada seni birileri bulabilecek mi? Bence hiç kimse bulamayacak seni burada. <laughs> Çünkü burayı kimse bulamaz. Arkana baksan anlarsın buldular mı bulamadılar mı? Hı? Ne varmış arkamda? Merhaba. Hı? Siz nereden geldiniz? Biz burayı buluruz. Bak bütün polis teşkilatı geldi. <laughs> Kurtarın beni buradan çabuk Hamza, polisler çabuk kurtarın beni buradan. <laughs> Tamam kurtaracağız kurtaracağız. Yalnız şuradaki kıyafetini niye giymemiş? Niye giymemiş orada? Bak kafası elime geldi neyse. <laughs> Burayı çekmeyelim neyse. Ya da şu polisi yok edelim. Tamam. <laughs> Neyse ya tamam, bu kamera arkası. Başlıyoruz. Hamza polisler çabuk kurtarın beni. Tamam kurtaracağız seni Ayşe, kurtaracağız. Tamam o zaman hadi kurtar. Sen ne yapıyorsun burada? Çık dışarı seni döveceğim. Tamam dövme dövme. Bak bir polis de arkadan gelmiş. Aa. Bak bu Ayşe işte bak. Şimdi seni öldürelim mi he? Öldür öldür. Hatta al silahı. Al kafasına sık. Sağ ol müdürüm. Amirim. Hadi sık kafasına sık. Tamam amirim sıkacağım sıkacağım. Amirim sıkıyorum. Tamam sık sık. Geber adam geber. Oo kafam acıyor. Bir de kel kafalıyım ya. Ha, bir de kafam kel. Kafam kel olduğu için çok acır. <laughs> Vurma tamam anlaşma yapabiliriz. Nasıl anlaşma yapacağız lan? Geber. İşte geberttim onu polisler, geberttim. Baksana bu köyde zamanında havaya uçmuş. Baksana. Zamanında havaya uçmuş bu köy. Ha neyse. Gidelim gidelim. Şimdi bu kadar sanmadınız. Her şey aslında daha yeni başlıyor. Bakalım gidelim he? Adamlar nasıl geldi buraya ya? Demek siz de varsınız he? Hadi bakalım. Sizi de öldüreceğim. Hadi gelin bakalım öldürelim sizi. <laughs> Geberin. Geberin adamlar. Oo, durun durun. Anlaşma yapabiliriz sizinle, açıklayabiliriz her şeyi. Geberin lan. Geberin lan. Ölün gidin lan. Aa, ölüyorum. Ölürseniz bile umurumda değil. Siz benim eşimi kaçırırsınız he? Hı? Siz de kaldınız siz de. Hadi bakalım. Gel lan buraya. Denize git, boğul denizde lan. Geber. Kaçmasına izin vermeyin. Bak çocuk var. Çocuğa vurmayın sakın. Tamam vurmayız vurmayız. Sen de varsın. Sen de kaçma kaçma. Çabuk. Polisler siz de ateş edin. Tamam.
Çabuk çabuk. Hadi çabuk hocam. Geber lan. Burada seni buraya gömerdim ama. Buraya aslında sizi gömerdim ama. Ah, malzeme yok. Kürek yok. Kürek kürek. Aslında kürek yaparım ama. Bitti mi? Evet, bittiler bittiler. Tamam. <laughs> Sen öyle san bakalım. He? Senin ne işin var lan burada? Öldürürüm lan seni. At lan silahını yerinden. At. Tamam atıyorum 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 ha. Atıyorum bak attım. At lan at. Tamam attım. Attım. Tamam. <laughs> Lan arkadaşlarını da mı getirdin sen? Çabuk ateş edeceğim. Hayır dur.